Arkadaşlar, bugün sizlere kendi yaptığım minyatür ürünleri tanıtacağım. Başlıyoruz. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi süpürge ile başlamak istiyorum. Bu süpürgenin küreği. Bunu kendim yaptım. Bu da fırçası böyle. Şöyle göstereyim. Bunun yapımını gösterebilirim, çekebilirim. Emin değilim. Evet, böyle bir süpürge ve küreği. İkinci olarak şöyle bir ruj yaptım. Bunu göstereceğim yapımını sanırım. Bunu en sona tanıtacağım. Şöyle bir alışveriş sepeti, çantası yaptım. Alışveriş çantası. Şöyle bir lif yaptım. Bunu kesin göstereceğim. Bunu oyuncak bebeklerinizde kullanabilirsiniz. Zaten onun için. Böyle. Daha sonra yatak. Bu örtüsü. Bunlar yastıkları. Daha sonra bu da çıkıyor. Böyle. Bunu böyle tek tek koyuluyor. Böyle. Evet, şimdi geldi sıra fotoğraf makinemize. Bu en sevdiğim olduğu için, yani en sevdiğim denilemez de tabii daha çok sevdiklerim de var. Şöyle bir fotoğraf makinesi yaptım. Bakın aynen böyle. Atıyorum yalandan böyle resim çekiyorlar. Sonra şuradan resmi çekiyorlar ve resim çıkıyor. Böyle. Birkaç tane resim çizdim. Böyle bir fotoğraf makinesi. Evet. Arkadaşlar, benim tanıtacağım şeyler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.